Arkadaşlar günün sorusundan merhabalar. Günün sorusu Gagne sorusu. Gagne sorusunda bir tablomuz var üstte görüyorsunuz. Sözel bilgi, bilişsel strateji ve tutumlar hangisi bilişsel stratejilere aittir diyor. Önemli, benzeri sorular gelecek. A. Değer öğretim yaklaşımlarını açıklama. Değer öğretim yaklaşımlarını açıklama nedir? Sözel bilgidir. Eğitim sorunlarına alternatif çözümler getirme bilişsel strateji. Çünkü yeni, farklı, orijinal diyor, alternatif diyor. Yine Ömer'in mobbingine uğruyoruz. C. Öğretmen atamalarında mülakata karşı çıkma bir tutum. Sınavda en çok soru gelen derslerin adlarını söyleme sözel bilgi. Öğretmenliğin kutsal bir meslek olduğuna inanma nedir? Tutumdur arkadaşlar. Cevabımız şu an kafam o kadar karıştı ki. Cevabımız ne? Bursa seçeneğiydi. Yeni alternatif çözüm üretme var ya. Cevabımız o.